Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sesimin ulaştığı herkese selam olsun. Bugün bize çok güzel bir yemek yapacağım. Yine ana yemek. Evet arkadaşlar, bugün bize et kavuracağım. Yanına da bulgur pilavı yapacağım. Etimiz için böyle biraz sana yağıyla iç yağı hafiften önceden kavurdum. Etimiz daha yumuşak, daha güzel olsun diye. Etlerimiz buzluktaydı. En az bir buçuk kilo falan çıkardım. Çözüldü. Ve sana yağımızla iç yağımızı kavuruyoruz. İç yağı benim çekilmişti. Et pişirirken çekilmesi, yani et şeklinde doğransa daha iyi olur. Ben artık bu vardı, bunu kullandım. Şu şekil sana yağımızla beraber kavurduk. Tereyağı katsak da olur ama tereyağı yanabilir diye ben sana yağı daha yumuşak, daha güzel yapıyor. Sana yağı kullandım. Şöyle ince ince doğradığımız etlerimizi yağımız kavrulduktan sonra biraz hepsini tavamıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, etimizin hepsini tavamıza alıyoruz ve kısık ateşte pişirdim. Şu şekil her tarafına bıraktım. Biraz buzluydu ama artık çözülmüştü. Tam da çözülmemişti. Yıkamak da istemedim. Şu şekil tavamıza bıraktık. Yanına da pilav yaptım. Bulgur pilavı. Şu şekilde etimizi kavuruyoruz. Böyle kavrulduktan sonra çeviriyoruz etimizi. Diğer tarafını da kavuruyoruz. Şu şekil. Görüyorsunuz işte bayağı suyunu da bırakmış. Bu böyle bu şekil kavrulduktan sonra ben bir bardak su bardağı su ekledim arkadaşlar. Çünkü sertti. Sıcak su ekledim. Şöyle tuzumuzu da serptik.
Kavrulduktan sonra su da biraz ekledim. Sonra bir daha kavurdum. Evet, etimiz bir kenarda pişsin. Biz de pilavımızı yapalım. Pilavımız için üç kaşık sıvı yağ, bir tane soğan doğradım. Bir büyük bardak bulgur. Sıvı yağımızı bıraktık. Bir kaşık da tereyağı kullandım arkadaşlar. Soğanımızı kavurduktan sonra tabi hafiften soğanımızı kavuruyoruz. İsterseniz domates, biber de ekleyebilirsiniz sebzelerini. Ben sadece soğan kullandım pilavda bugün. Şöyle bir kaşık da tereyağımızı ekledik. Tereyağımızla beraber kavurduk soğanımızı. Bir kaşık da karışık salça kullandım pilavımız için. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup yorum yaparsanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyoruz. Yıkamış olduğumuz burgulumuzu ekledik. Bu şekil biraz daha bunu da beraber kavurduk burgulumuzu. Biraz da tuz serptim. Tuz artık kendinize göre. Benim salçam da biraz tuzlu. İki buçuk bardak su ekledim. Bir bardak burgula iki buçuk bardak su kullandım arkadaşlar. Yani neyle yaparsam yapayım bire iki buçuk su ekliyorum. Yani bir bardağa iki buçuk bardak su yeterli geliyor. Şöyle bunu da kısık ateşte pilavımızı pişirdik. Şu şekil.
Ben yanına çorba da yaptım arkadaşlar. Dileyen cacık, çorba, salata etinizin yanında yapabilirsiniz yaptığınız zaman. Evet, etlerimiz gördüğünüz gibi kavruldu. Pilavımız da hazır. Şu şekil. Yanına bir de çorba yapmıştım. Çorbamızın şeyini daha önceki videolarda var arkadaşlar. Tarifi. Servis tabağımıza aldık. Şu şekil güzel bir sunum oldu. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.